Nesrin bak adamın elinde iyice oyuncak oldun kızım. Gel diyor geliyorsun. Git diyor gidiyorsun. Ha, biraz kendini ağırdan sat bari kızım, biraz naza çek.
Bir dakika, bir dakika dur. Al bak bakayım şuna. Bu akşam verdi. Kim kimin oyuncağı almış görürsün. Bak.
Kız bu ne?
Aç aç.
Anam anam kız bu ne? Ay bu çok pahalı bir şeye benziyor Nesrin. Kız bu elmas mı zümrüt mü nedir bu böyle?
Ben bu evin hanımı olayım. Senin bütün parmaklarını mücevherlerle donatacağım.
Ay Nesrin ne kadar yakıştı kız elime.
Ay bak, bak dur.
Maşallah.
Bunu da geçen gün verdi. Ama ben sana gösterme fırsatı bulamamıştım.
Aman Nesrin. Hey. Yok kız. Kız vallahi bu adam sana kör kütük aşık olmuş.
Aa tabii ki aşık. Ay sen ne sandın ya, aşk olsun.
Ay çok güzel Nesrin, çok güzel.
Neredesin bu saate kadar?
Cüneyt, Zeynep'le beraberdim. Annem söylemiş ya.
Nesrin.
Cüneyt üstüme gelme. Ya Zeynep'le beraber yemekteydim. Zeynep gitmiş Kerim Bey'in asistanı olmuş. Ya biz de kutladık, yemek yedik. Ne var bunda?
Ha öyle mi? Tamam. Sen akşam neredeydin?
Bana bak, sesini birazcık alçalt, babam duyarsa iyi olmaz.
Neredeydin? Neredeydin?
Nesrin'leydik. Yemeğe çıktık beraber. Beni işe soktu diye yemeğe götürdüm onu.
Yalan konuşma, seni de yakarım ha.
Ne hakla beni yakıyorsun Cüneyt sen? Hangi hakla beni yakıyorsun? Sana yalan borcum mu var benim? Nesrin'le yemekteydik işte. Hadi yürüyün gidin milleti uyandırmadan. Sakın da bir daha kapıma dayanayım deme.
Zeynep, ya ben gerçekten çok özür dilerim.
Aranızdaki meselelere beni bulaştırmayın.
Ulan manyağı.
Nesrin.
Sus! Sus çekil!
Ya ben seni çok seviyorum gerçekten, o yüzden.
Lan ne sevgisi be? Ha? Ne sevmesi? Böyle sevgi mi olur? Sen var ya beni şu kadarcık sevsen bana böyle davranmazsın. Bana bak, ben şimdi gidiyorum. Sakın peşimden gelme, anladın mı? Sakın! Hastası manyak.
Nesrin.
Sus!
Ulan aptal Cüneyt. Kızın yok yere kalbini kırdın ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.